Bu camimiz İstanbul ilinin Eyüp Sultan ilçesinin Nişancı mahallesinde 1555 senesinde yapılan Davut Ağa Camisi'dir. Tarihi dokusu, mimarisi olsun, etrafındaki yatırlar olsun, çok maneviyat, çok tarih akıyor. Hemen karşısında da
Geliyorum.
hemen karşısında da Abdülbaki Efendi'nin kabri vardır. Evet. Yani İstanbul'un en eski semti desek abartmış olmayız.
Maşallah, maşallah.
Babam buraları hep yaptırdı.
Hemen bir okuyalım orayı.
Rahmetli babam yaptırdı burayı.
Oo, çok güzel.
Tabii. Vay eski dostum benim be.
Devam et. Devam. Ben dinliyoruz.
İşte böyle tarih kokan. Birazdan çekeceğimiz yerler de Osmanlı zamanından kalan kabirleri çekeceğiz inşallah birazdan. Yayınımızda göreceksiniz.
İnşallah.